İyi akşamlar kıymetli meslektaşlarım. Bugün biraz korsan bir yayın yapıyoruz. Bugün malumunuz olduğu üzere Ankara'da baro başkanları kırk ikinci kez toplandı. Bugün bu toplantının notlarını, neler olduğunu, neden toplanıldığını biliyoruz. Ama bunu biz şimdi hemen Aydın Barosu Başkanı Sayın Avukat Gökhan Bozkurt'tan dinleyeceğiz. Başkanım iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Bizi izleyen herkese de iyi akşamlar, tüm meslektaşlara.
Ee, toplantı ne zaman bitti? Ne kadar oldu biteli?
Toplantı sanırım bir saat kadar olmuştur.
Bir saat kadar oldu. Bugün sanırım toplanmamızın amacı bu barolarla alakalı olarak e, bölünme, nispi temsil, bunları görüşmek üzere.
Evet.
Başka bir gündem var mıydı?
Yok. Tek gündemimiz buydu. Zaten on dokuz Mayıs'ta internet üzerinden yaptığımız e, toplantıda ortak bir bildiri yayınlamıştık. O bildiride bu tasarının geri çekilmesini sebepleriyle beraber kısaca ifade ettik. Bütün baro başkanları, Türkiye Barolar Birliği imza atmıştı bu bildiriye. Ancak bu geçtiğimiz e, sürede gördük ki e, baroların sesine kesinlikle kulak verilmemiştir. Hala <clears throat> hem e, siyasiler hem de e, onların sesi olan basın tarafından bu sürekli gündemde tutuluyor ve e, hemen meclise getirileceği ifade ediliyor.
Başkanım biraz magazin, magazin bir soru sorayım.
Dolayısıyla evet.
O da bir önceki internet toplantısı çok da verimli geçmemiş galiba karşılıklı iletişim anlamında. O yüzden yüz yüze toplantıyı bayağı bir ısrarlı istemişsiniz diye biliyorum ben.
E, yok, aslında verimli geçti sayılabilir bir noktaya kadar. E, tabii daha uzun süre yapılsaydı, Ramazan'dı, e, ayrılmak isteyenler oldu. Uzun sürseydi ben yine daha da verimli bir toplantı olacağını düşünüyorum ama mesele şu, e, bu kadar acil bir durum varken yüz yüze e, bir araya gelinip fiziken e, sosyal mesafede korunacak şekilde bir organizasyonla toplantı yapılmasını e, en çok isteyen başkanlardan biri bendim. E, on dokuz Mayıs'la ilgisi yok bunun. E, beş Mayıs'ta ben talep etmiştim mesela bunu, hatırladığım tarihlerden biri. Derhal toplanmamız gerektiğini, Türkiye Barolar Birliği'nin buna ev sahipliği yapması gerektiğini bir çatı kuruluş olarak e, söylemiştim ve talep etmiştim. Ancak e, ne yazık ki uzun bir süre, neredeyse bir ayı bulmuş. Biz e, fiziken bir araya gelip bir toplantı yapamamış olduk. E, oysa hayati önem taşıyan bir meseleyle karşı karşıyayız. Bütün avukatları e, her ne kadar bir kısmı hala farkında olmasa da ilgilendiren, mesleğimizi ilgilendiren, e, hatta yargı bağımsızlığını ilgilendiren bir meseleyle karşı karşıyayız. Dolayısıyla e, burada çok daha e, ciddi eylemlerin gündeme gelmesi söz konusu olmalı düşüncesiyle e, ve ortak aklı bulabilmek düşüncesiyle ben de teklif etmiştim. Birçok baro başkanımız da bir araya gelinerek toplantı yapılması hususunu e, talep etmişlerdi. Nihayet bir araya gelebildik bugün.
Peki o zaman sonuç olarak bugün neler konuşuldu kısaca en azından bize aktarabileceğiniz e, ortak bir metin gibi bir şey yeniden var mı? Bir de ilk defa çok uzun bir aradan sonra neredeyse Türkiye'deki bütün barolar aynı istikamette, aynı fikirde, aynı güç birliğinde. Bu da açıkçası gözlerimizi yaşartıyor.
Yani e, uzun bir süre sonra bir araya geldik, evet. E, neler konuşuldu? Tabii çok şey konuşuldu. Sabah ondan e, itibaren bu saatlere kadar e, bütün konuşmak isteyen başkanlarımız fikirlerini, önerilerini, taleplerini e, ortaya koydular. E, karşılıklı konuşmalar da oldu. E, Ama bunların toplamı e, neticede yaşadığımız süreçle ilgili. İşin özü bu. E, ben e, bir an evvel eylemli bir tavır konulması taraftarı olduğumu ifade ettim. Kendi adıma konuşabilirim tabii ki de. Diğer başkanlarım da görüşlerini e, sizler aracılığıyla ifade etmek isterlerse ya da basında, e, bu onların ihtiyarındadır. E, şimdilik bir e, bildiri, ortak bir bildiri çıktı. Onun e, videosunu da paylaştık hatta. Kısa, öz, on dokuz Mayıs'ta yayınladığımız bildirinin dikkate alınmadığını da e, ifade eden ve bir an önce bundan vazgeçilmesini, diyalog yollarının e, açılması halinde diyalog kurulabileceğini, e, eğer o yollarında kalmaması halinde e, aslında hukuki <clears throat> bir şekilde demokratik haklarımızı e, ortaya koyacağımız şeklinde bir ifadeyle geçse de bu şu demektir: e, her türlü eyleme e, varız demektir.
Tamamdır ama bu konuda sanırım barolar arasında bir ayrılık, en azından bu yasa tasarısını destekleyen bir görüş yok diye biliyoruz biz dışarıdan.
En azından şunu ifade edebilirim. E, barolara sorulmadan avukatların e, temsil edildiği baroların yönetim kurullarından, başkanlarından, Türkiye Barolar Birliği'nden sorulmadan, yani savunma makamına hiç söz e, verilmeden bu pandemi ortamında paldır küldür yine bir baromuza kızarak ya e, beşinci kez e, gündeme getirilmesi noktasında herkesin tavrı ortak. Bu hiç demokratik bir yöntem değil, oldu.
Beş olmuş mu ya?
Benim bildiğim sadece beş. Ne zaman e, bir baroya ya da Barolar Birliği'ne, hatta hiç bizimle ilgisi olmayan Şubat yirmi, e, yirmi dört Şubat tarihini hatırlayalım. E, Türk Tabipler Birliği'ne kızılıp e, yine gündeme getirilen bir, bir yasa tasarısı bu. Üzerinde bir şeyler e, yapılıp meclise alelacele getirilmeye çalışılıyor yine.
E, bu yönteme en azından herkesin e, bir karşı duruşu var. Eğer avukatlık yasasında düzenleme yapılacaksa bu ihtiyaçtan doğuyor olmalı ve öncelikle baro başkanlarının bir çalışması olmalı bu konudaki çalışmalarımız, zaten eski çalışmaları var.
Ee,
Bu, bunun üzerine eğilinir. Bizler toplantılar yaparız. Avukatların sesi olarak ne olması gerektiği noktasındaki görüşlerimizi ortaya koyarız ve bütün demokratik ülkelerde olduğu gibi eğer bizde de birazcık demokrasi kültürü kalmışsa bunun o şekilde gündeme gelmesi mantıklı ve doğru olandır. Bu noktada hemfikiriz.
e, baş, başkanım o zaman sizi de çok yormayalım. Son bir şey sorayım söylediğiniz üzerinden. Peki baro başkanları arasında madem böyle durup durup bir tasarılar çıkıyor, biz bir araya gelelim. Evet, elinizde ben biliyorum her baroda birer tasarı var, T B B'de de var. Ama bir araya gelip bir tasarı üzerinde konuşalım gibi bir en azından hemfikir durumu var mı?
Şimdi üzerinde çalışalım şeklinde evet normalleşmeye geçelim. E, pandemi anlamında değil, e, yasalaşma, demokrasi ve hukuk devleti anlamında bir normalleşme süreci başlasın. Bu derhal geri çekilsin. E, biz bir çalışma e, yapmayı düşünüyoruz evet ortamda. E, zaten <clears throat> şu anda gelişinin yeni bir avukatlık yasası ihtiyacı ya da avukatlık yasasında değişiklik yapılması ihtiyacını çok e, önemsediklerinden, öncelediklerinden dolayı olmadığını biliyoruz. Avukatların geçimleriyle hiç ilgileri olmadığı halde seçimleriyle çok yakından ilgili e, davranıyorlar. E, niyetler belli. Savunma makamını susturmak ama e, avukat susmamak için vardır. Vatandaşın sesidir. Vatandaşın hukukunun bekçisidir. O yüzden avukatlar da barolar da bin parçaya bölünse yine susmaz. Ama bu memlekete zarar veren bir tasarı, <clears throat> bir kısmından hatta çılgınlık diye de bahsedebiliriz. Farklı farklı barolar gibi uygulamalardan. Yani bu, bundan derhal vazgeçilmesi lazım. Bu memleketi seven hiç kimse böyle bir tasarıya sıcak bakmaz. Tekrar otursunlar, okusunlar, baro başkanlarını dinlesinler, bir kulak versinler. Avukatlar ne diyor diye bir baksınlar. Avukatları susturmak yerine e, savunma makamını daha fazla e, güçlendirmek, hak ettiği noktaya getirmek için çalışma yapılırsa e, o zaman hukuk devleti inancının var olduğunu e, görebiliriz. Görmeye başlarız en azından.
Tamamdır o zaman başkanım, sizi de yormayalım. Çok yorucu bir gün geçirdiniz.
Rica ederim.
Yayına bağlandığınız için çok teşekkür ederim. Size iyi herhalde herhalde Aydın'a dönüyorsunuz herhalde.
Ben teşekkür ederim. İyi, iyi yayınlar diliyorum ben de.
Çok beklemeyeceksiniz orada.
Dön Evet. Biraz dinlenip döneriz.
O, o zaman iyi yolculuklar diliyoruz size.
Teşekkür ederim.
Herkese selamlar.
Herkese iyi akşamlar. Selamlar.
Ee, Gökhan Başkan'a çok teşekkürler ederiz. Ee, şimdi bugün bu akşam eğer e, bağlayabilirsek diğer başkanları da en azından e, iletişim kurabileceğimiz, e, bize vakit ayırabilecek başkanlarımızı da yayına alacağız. O yüzden sosyal medya hesaplarımızı isterseniz bugün e, bir müddet bakın. E, birazdan yine bir başka başkanla olmayı umuyoruz. Görüşmek üzere.